Merhabalar. Bugün hafta sonunu böyle bir değerlendirelim dedik. Teyzeoğlu ile beraber böyle yüksek rakamlara doğru biraz yol alalım dedik. Güzel güneşli bir bahar havası. Herkese hayırlı bir sezon diliyorum. Rast gelir inşallah. Bereketli güzel avlarımız olur inşallah diyorum. Oltası suda olan herkese, vicdanlı olan herkese rastgele Allah'a emanet. Hadi bakalım güzel.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Kuzenin de dediği gibi harika bir bahar havası var. Yanıyoruz tabiri caizse. Ya somon tuta tuta bıktık somondan. Dedik biraz yukarılara çıkalım dedik.
Aynen öyle.
Yukarılar yani yukarılarda ne var? Kırmızı benekli alabalık var. Hem yakala bırak yapacağız. Hem de güzel trofe alırsa bir, alırsak bir iki tane onu da ızgarasını yapıp bulunduğumuz yere de tüketeceğiz inşallah. İftarımızı onunla açacağız. Şimdiden herkese rast gelsin diyorum. Umarım size güzel bir video hazırlayıp paylaşma fırsatı elde ederiz. Hayırlı iftarlar şimdiden.
Gitme, gitme, darılıp gitme. Gitme, gitme, gücenip gitme. Gelişin yaşamak kadar güzel bana, gidişin ecel sanki. Bu gönül ikimize de yeter, sakın beni senden etme.